Şehitleri Anma Günü. E, vatanı, e, toprakları vatan yapan e, işte üzerindeki kandır. Eğer uğrunda ölen varsa o topraklar vatandır. E, Çanakkale'de ve Kurtuluş Savaşı'nda e, bu ülkenin e, feda ettiğimiz e, Türkiye Cumhuriyeti da, payidar olarak yaşasın diye e, şehit verdiğimiz e, binlerce Türk gencine selam olsun diyerek e, Bayrağım adlı şiirimi seslendirmek istiyorum. Bayrağım. Bayrağımın rengi kızıl, gökyüzünde bulut arar. Hain isen safa dizil, kurşun sana adres sorar. Bu millet namus uğruna ses verir vatan çağrına. Hançeri yese bağrına, vücudunda hançer erir. Vatanımın eşi yoktur, sökülecek taşı yoktur. Şehadetin yaşı yoktur, Türk gencine bayrak verir. Doğan kanın vardır sözü, yok olmasın sakın özü. Feda olsun iki gözü, bu ülkeyi, bu ülkeyi kardeş görür. Saygılar sunarım.